Abi bir Geldi mi Hoş geldiniz. Buyurun. Ceren ablam. Haber dosyası hazır geldi. Efendim, emekliğimiz ve yetim yavrularımız için yurdumuzu baktığımızda... zaman. Gazi Baba hoş geldin. Hoş bulduk çocuk. Gel bakalım. Adın ne senin? Salih. Ben biliyordum senin geleceğini. Biliyor muydun? Nereden biliyordun? Ben kimseye demedim geleceğini. Babam dedi. Salih'in babası Sakarya'da şehit düştü başa. Ne dedi baban sana? Korkma dedi. Olur da harpte bana bir şey olursa Gazi Paşa var. O seni kimse komaz dede. Baban doğru söylemiş Salih. Korkma. Kimsesiz değilsin. Hiçbiriniz kimsesiz değilsiniz. Siz bu cumhuriyete emanetsiniz. Cumhuriyet de size emanet. Hadi bakalım çocuklar. Bana yurdunuzu gezdirin. Sen çölmeyeceksin değil mi Gazi Baba? Burada yaşattıkların hiçbir zaman ölmez çocuk.